Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle girişim elektriği inceleyeceğiz. Yani GESAN, GESAN'da son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat hareketlerine bakıldığında aslında dalgalanmanın son iki yıldır bu kırmızı kanal içinde oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Düzeltme sonrası tepki, tepki sonrası fiyat tekrardan bir düşüş gerçekleştirerek daha önce yaptığı desteğin bir üst kademeden tekrardan alımlarla geri döndüğünü görüyoruz ve şurada dikkat ederseniz arkadaşlar kısa vadeli de aslında çok güzel bir şekilde yukarı yönlü bir trend oluşturmuş durumda. Kapanış fiyatı da yüzde ikiye yakın negatif bir fiyatlamayla yetmiş bir sıfır beş seviyesinden gerçekleşmiş. Şimdi GESAN tarafına bakıldığında da buradaki hareketlere hemen hemen benzer hareketler arkadaşlar. Burada bir zirve yapıldıktan sonra düşüş görüyorsunuz. Düşüş sonrası ilk etapta bu hareketin belli bir seviyesine kadar, genelde yüzde elli, yüzde altmış bir, yüzde altmış beşine kadar bir geri çekilme yapıyor. Trend devam etmiyor. Satışlar oluşuyor. Satışlar sonrası daha yukarıda bir zirve yapıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Hatta şunu da çizsek daha iyi olur. Ama maalesef basamadığımız için evet. Şurada gördüğünüz gibi satışlarla birlikte tekrar buradan destek buluyor ve yeniden yükselişlerini sürdürüyor. Hemen yanında yine aynı şekilde bir şema ve en son fiyat hareketi yine aynı şekilde düşüş sonrası ilk etapta bir bu hareketin yüzde ellilik yüzde altmışlık bölümünü geri alıyor. Fiyat burada kalamıyor ve yine daha yüksek bir dip yaparak burada trendini devam ettirmeye çalışıyor. Şurada gördüğünüz gibi net bir de alçalan kanal hareketimiz var. Bu kanal hareketinin kırılması için de arkadaşlar kesinlikle yetmiş yedi seviyesinin üstünde kalmamız gerekiyor. GESAN için bu seviyeler uygun mu? Evet, uygun seviyeler. Fiyat yetmiş birin üstüne kaldığı sürece düşüşler çok fazla olmayacaktır arkadaşlar. Ancak yetmiş birin altında kalmaya başlarsa o zaman burada tekrardan altmış sekiz veya altmış dört desteği takip edebilir. Özellikle burada düşüşlerde yetmiş, altmış sekiz ve altmış dört seviyelerinden orta ve uzun vade düşünen arkadaşlar alım gerçekleştirebilirler. Buralar güzel kademe seviyelerin önemli destek noktaları. İsterseniz de bu kademelerden, bu destek noktalarından toplama yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar edeyim, yetmiş birin üstünde kaldığı sürece sorun yok. Tam da yetmiş bir sıfır beşten kapatmış. yetmiş birin üstünde kaldığı sürece bu yetmiş yediyi kırmak isteyecektir. Buradan dediğim gibi isterseniz yetmiş yetmiş birden altmış sekiz ve altmış dört bölgelerinden üç kademe olmak şeklinde alım yapabilirseniz, düşüş olursa fiyat buradan toparlayıp yetmiş yedi kırmasıyla birlikte zaten düşüş trendini tamamen bitirecek ve yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir arkadaşlar. O yüzden kısaca arkadaşlar, yani al satçı arkadaşlar, yakın vadede trade eden arkadaşlar isterlerse yetmiş yetmiş bir bölgesinden risk alabilirler. Buradan yapacağınız alımla birlikte altmış sekizde isterseniz stop loss olarak kullanırsınız veya altmış sekiz gelirse de stop loss seviyesi yerine bir kademe alıp biraz daha kısa vadeli bir yatırımda düşünebilirsiniz arkadaşlar. Buradan yapacağınız alımlarla trade eden arkadaşlar için söylüyorum. yetmiş yedi elli geçilmesi durumunda beklemeniz ve doksan bir doksan iki bölgesinden satış yapmanız gerekir. Yani bu da size kısa vadede, hatta şöyle göstereyim. Buralardan maliyetleriniz al satçı trade eden arkadaşlar için kısa vadede size yüzde otuza yakın bir getiri sunacaktır arkadaşlar. O yüzden buradaki dirençten satabilirsiniz. Eğer bu dirençten satmak istemiyorsanız pozisyonunuzu biraz daha devam ettirebilirsiniz. Ancak bu dirençte oluşan satışlarla fiyat gerilerse de o yüzden panik yapmayın. seksen seksen beş bandına kadar düşüşlerde normal olarak karşılanmalıdır arkadaşlar. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Bu bölgeden, yani şu anda yetmiş yedi ile altmış dört bölgesinden maliyetlenebilirsiniz. Buradan maliyetlenip uzun vade tutacak arkadaşlar. Kesinlikle doksan bir şurada gördüğünüz bölge, yani daha önce yaptığı zirve, bir önceki zirvesi doksan bir altmış geçirirse pozisyonunuzu koruyun arkadaşlar. Çünkü yükseliş hareketi devam edecektir. Bu da bizi yüz iki ve yüz on yedi seviyesine götürecektir. İşte burada en son zirvesi, tepe noktası yüz on yedi bölgesine geldiğimizde orta vadeci arkadaşlar pozisyonu gözden geçirebilir. Çünkü buradan alım yapmanız durumda yüz on yediye gitmesiyle birlikte yüz altmışın üstünde bir kar marjı elde etmiş olacaksınız. Buradan pozisyonunuzu devam edip ettirmeme kararı da size aittir. Bu zirvelerden genelde de satışlar olur. O yüzden isterseniz bir miktarını satıp momentumun, yani trendin devam edip etmediğini de takip edersiniz. İsterseniz de komple çıkış yapabilirsiniz. Ancak uzun vadede yüz on dördün üstüne bir fiyatlama görürsek buradaki kanal hareketi nasıl ki iki yıldır hep tepe noktalarına satış yiyorsa arkadaş, biz de uzun vadede GESAN tarafında yüz iki yüz seksen beş bölgesini ama şurada yüz on yedi geçilip üstünde günlük kapanışlar yapılması durumunda arkadaşlar. Uzun vadede yüz seksen iki yüz seksen beş bölgesini GESAN için hedef fiyat olarak takip edeceğiz arkadaşlar. GESAN teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.